Merhabalar, BKÇAL Haber'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz uzaktan eğitim. Uzaktan eğitim nasıl geçiyor? Okullar özlendi mi? Öğrencilerimize sorduk. Bakalım ne cevap vermişler.
Günlerim dört duvar arasında ve bilgisayar başında geçiyor. Bu arada okul neydi? <laughs> Uzun zaman oldu da gitmeyeli.
Geçmiyor. Günler birbirinin aynısı oldu. Bugün günlerden neydi onu bile hatırlayamıyorum artık.
Evet arkadaşlar, nesne belirtili ve belirtisiz nesne olmak üzere ikiye ayrılır. Kim bu cümledeki belirtili nesneleri bulmak ister?
Hocam bir saniye. Bayağı eğlenceli geçiyor. Sabahları erkenden canlı derse giriyorum. Ondan sonra ödev yapıyorum. Sonra ertesi gün yine derse giriyorum. Ben artık okulumu, arkadaşlarımı özledim. Devam edin hocam.
Okul, kantin, dersler, öğretmenlerimin hepsini ayrı ayrı özledim. Uzaktan eğitim mi? Artık yakına geçsek çok güzel olacak. Ah korona.
Hocam B mi?
Evet arkadaşlar, bu sorunun doğru cevabı B.
En çok da erken kalkmayı özledim. Bu ders 8.30'da başladı ve ben 29 geç uyandım.
Korona bizi evlere tıkadı. Kendisi şu an dışarıda geziyor. Ben artık okula gidebilmek, sosyal faaliyetlere katılabilmek, kantinde sıra beklemeyi bile çok özledim. Gerçekten her şeyi çok özlüyorum.
Celal abi, Hübyar abi, öğretmenlerimizi, sınıfın o uyuyan çocuğunu, herkesi, herkesi çok ama çok özledim. Okullar artık açılsın ya.
İnanılmaz güzel geçiyor. Ha, bu arada sizin haberiniz yok. Ben artık duvarlarla konuşmaya başladım. Henüz cevap vermiyorlar ama olsun. Ayrıca okulu özlemek mi? Artık rüyalarıma giriyor.
Evet, cevapları duydunuz. Hemen hemen herkes okullarını özlemiş durumda. Sağlıklı günlerde okula gidebilme umuduyla. Sağlıkla kalın, sağlıklı günlerde görüşmek üzere. BKÇAL Haber sundu.